Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iki şiş ile kordon nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Bunlar çorap şişleri. üç tane ilmek atıyoruz. Şişimizin diğer ucuna ilmeklerimizi getiriyoruz. Ve bunları ters olarak örüyoruz. Diğer ucuna ittiriyoruz. üç tane ters. Bu ilk ilmeğimizi alırken ipimizi biraz sıktırırsak daha muntazam oluyor. üç tane ters ilmeğimiz var. Ördükçe yuvarlanıyor. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin.